Dokunma!
Sakin, sakin, bir şey yok.
Dokunma!
Korkma, korkma, korkma. Ben onlardan değilim, korkma.
Ya kimsin sen? Neresi burası?
Burası benim marangozhanem, korkma, bir şey yok.
Ya ben nasıl geldim buraya?
Size saldırdıklarını gördüm, ben yardım etmek istedim. Bir şey yok, sakin ol gerçekten.
Ay Banu, ablam nerede?
Ne?
İyi mi o? Bir şey mi oldu ona?
Sakin ol. Dur ablanı ara, al, sakin ol. Bak sakin. Ben onlardan değilim, sakin ol, al. Nerede? Al, ara ablanı, al. Al. Sakin. İyi misin?
Tamam, acele edin. Şimdi konumu yolluyorum sana, hemen buraya bir araba gönder, tamam mı?
Ah, koruyamadım. Şirin'i koruyamadım.
Uzakta değiliz zaten.
Götürdüler ya, kaçırdılar.
Paşa Bahçe'deyiz, hadi. Hadi, hadi.
Şirin'imi kaçırdılar ya.
Tamam, tamam, tamam.
Şirin'imi götürdüler ya. Nereye?
Bulacağız, bulacağız.
Nasıl bulacağız? Nasıl bulacağız ya? Nasıl bulacağız? Nasıl bulacağız ya?
Ama her yere bakıyorlar.
Nerede? Nerede ya?
Sakin ol.
Alo. Şirin.
Şirin mi?
Şirin. Şirin neredesin bir tanem, neredesin?
İyi mi, iyi miymiş? Neredeymiş?
Evet. Tamam. Tamam. İyisin değil mi Şirin? Tamam.
Ver. Ver açayım.
Dur, dur, dur! Sakın uzak dur! Banu! Uzak dur! Banu!
Hey, hey, hey!
Hey! Kimsin sen ya?
Banu beni o kurtardı, bırak! O kurtardı.
Kimsin sen?
Beni o kurtardı diyorum. Sadık abi dur! Banu!
Banu Hanım sakin olun.
Ferhat.
Ben onlardan değilim, sakin.
Bugün tadilat için gelen.
Evet. Ben de sizin kadar şaşkınım. Ben onlardan değilim. Kimsin lan sen? Kimin için çalışıyorsun? Ben marangoz Salim'e çalışıyorum. Sen kime çalışıyorsun? Hı.
Sağlık. Tamam. Umarım hikayen doğrudur Ferhat. Tekrar görüşeceğiz. Gel. Kurtardı beni.
Şirinim. Ah Allah korudu. Ah Allah korudu ya Rabbim. Nasılsınız ha?
Reis babaanne.
İyiyim iyiyim, merak etme, bir şey olmadı.
Nasıl merak etmeyeyim, nasıl merak etmeyeyim? Ya başına bir şey gelseydi? Bana bak, kimin yaptığı belli mi?
Değil.
Hüsrev'e haber verdiniz mi?
Verdik.
İyi, gel benim bir tanem. Gel benim güzel kızım. Oo, limon gibi olmuş suratı yavrumun. Bundan sonra yalnız doktoru dinleyeceksin, duydun mu beni? Şimdi sana sıcak bir çorba yaptıracağım, göreceksin hiçbir şeyin kalmayacak. O benim güzel kızım, canım yavrum.
Hedefleri biz değildik Sadık. Şirin'i kaçırmaya çalıştılar. Polisler ne oldu?
Bizden iki kişi gitti. Olay olduğu gibi anlatacaklar. Arabada onlar vardı yani.
Silahlar?
Halledeceğim ben, merak etme. Sakin ol. Şirin. Şirin. Şirin iyi misin?
Yok yok tamam, iyiyim ben, bir şey yok. Yalnız kalmak istiyorum sadece.
Ay bu kız çok geçiriyor. Vallahi bu kız çok geçiriyor. Allah'ım ya Rabbim. İyi ki bu delikanlı çıktı karşısına, görüyor musun?
Hangi delikanlı?
Babamın mezarı üzerine yemin ederim ki bunu yapanlar hesabını verecek. Bu iş çözülene kadar Şirin köşkten çıkmayacak. Kuş uçmayacak etrafta, korumaların sayısını arttır. Şirin'e hissettirmemeye çalışın. Gerilmesin.
Anlaşıldı. Şu atölyedeki çocuk.
Timuçin,
Olaydan haberim var.
kim olduklarını öğrenmem lazım.
Tam kızı almış bizimkiler. Hı. Bir herif çıkmış. Nereden gelmiş, nasıl gelmiş görmemişler bile abi.
Ee?
Kızı almış gitmiş.
Lan gerizekalılar! Bostan korkulu diye mi tutuyorum lan ben sizi? Ha? Alo. Para işinde bir pürüz çıktı. Yok yok uzamayacak. Uzamayacak dedim lan! Birkaç güne daha ihtiyacım var. Tamam. Tamam. Bu parayı yollamamız lazım Haydar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.